iki artı ikinin herkes dört olduğunu biliyor. Ama bu soruda acaba altı mıdır? Buna bakalım. Biz burada bir eşitlik kabul edelim. bir eşittir bir diyelim. bir ile birin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi eşitliğin sağ ve sol tarafını uygun sayılarla düzenleyelim. Ben buradan kırk bir eksi kırk yazdığım zaman aradaki fark yine birdir. Burayı altmış bir eksi altmış yazdığım zaman aradaki fark yine birdir. kırk biri bölelim. on altı artı yirmi beş olsun. Eksi kırk. altmış biri bölelim. otuz altı artı yirmi beş eksi altmış şeklinde yazalım. on altıyı dördün karesi yazalım. Buradaki yirmi beşi beşin karesi yazıyorum. kırk sayısını iki çarpı dört çarpı beş olarak yazabilirim. otuz altı sayısını altının karesi yazalım. yirmi beşi beşin karesi yazıyorum. altmış sayısını iki çarpı beş çarpı altı yazabilirim. Burada bir özdeşlikten faydalanalım. Özdeşliğimiz a eksi b'nin parantez karesinin açılımı olsun. Onu hemen şuraya yazayım. Her iki taraf için de uygulayacağım çünkü. A eksi b'nin parantez karesinin açılımı. Birinci terimin karesi, birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesi. Bu özdeşliği eşitliğimizin sağ ve sol tarafına uygulayalım. Düzenleyelim. dördün karesi, birinci terimin karesi, birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. iki çarpı dört çarpı beş artı ikinci terimin karesi, beşin karesi eşittir. Buradan birinci terimin karesi eksi birinci ile ikinci terimin çarpımının iki katı iki çarpı beş çarpı altı artı ikinci terimin karesi yazabilirim. Öyleyse sorumuz dört eksi beşin karesi birinci terim ve ikinci terim eşittir birinci terim ikinci terim altı eksi beşin karesi şeklinde olur. Kareler birbirini götürsün. Çift kuvvet. Buradan dört eksi beş altı eksi beşe eşittir. Eksi beşler birbirini götürsün. Buradan dört eşittir altı olur. dört sayısında yukarıya benzetmek istersem iki artı iki eşittir altı olur.